Beboyun kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Deniz Doğan. Bugün Hot Lava oyununun yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Yorumlarda Hot Lava istediğinizi gördüm. Hazırsak hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, hangi bölüme girsem diye bakıyorum şu an. Yeni yeni bölümler gelmiş. En son ben School okul bölümünü oynamıştım. Bu sefer de diyorum ki acaba şuna mı girsem? Bir girelim bakalım nasıl olacak. Hep birlikte göreceğiz. Oo. Yine klavye başında başladık.
Hey, Squirt. Dad's busy. Let's make our own fun.
Yapalım kardeşim. Nereden gidiyoruz? Oo, zirveye. Bölüm güzele benziyor arkadaşlar. İlk defa girdim bu bölüme. Daha önce hiç oynamadım. Oo, her yer kaynıyor. Yere basmak yasak. Şimdi bu videoyu daha önce izlemeyip de bu oyunun amacı ne diye soranlar olabilir. Arkadaşlar hani küçükken yere basmadan oyun oynardık ya. Böyle koltuktan koltuğa zıplardık hani. Bu ses ne ya? Bir de ayağım niye kayıyor benim? Yerlere yastık koyardık, battaniye koyardık. Yere basmamız yasak olurdu. Şimdi bunu bilgisayarda oynuyoruz. Resmen çocukluğumuzun oyunu. Az kalsın <clears throat> yanacaktım. Şuradan çöp kutusu varmış, onun üstüne atlayalım. Oha, oğlum nerelerden geçiyorum böyle? Lan! Ne oldu orada? Bir dakika, gitmem gereken bir yer olması lazım. Şöyle çıksak. Rafların içinden mi devam edeceğim hep böyle ya? Oğlum yıkılırlar mı lan bunlar acaba? Elimle ittiremiyor muyum ben bunları? Biraz zor olacak. Şöyle atlayalım. Buradan da buraya. Güzel. Oğlum nerelerden geçiyoruz? Market faresi gibi oldum he.
Marka ne? Karbo. Karbo kola. Çok garip ya. Aa, üstteymiş. O zaman tahminimce buradan tırmanacağız yukarı. Çık abi şuraya. Buradan da hop atladım. Harika. Şimdi oraya gideceğiz. Yere basarsam zemin lav zaten de. Nereden gideceğim? Yok mu tırmanabileceğim bir yer ya? Bir şöyle geri dönüş yapalım diyecektim. Yok, olmadı. Yok, çöpe de yetişmiyor. Çöpe yetişmiyor. Yine buradan başlattı beni. Ama buradan yetişirim. Eğil şöyle. Lan kafamı vuracağım. Ya sığ işte be. Niye sığamıyoruz? O kadar şişko muyuz ya? Aha. Market sepeti. Hehe. Ya. Gir işte şuraya bir oğlum. Gir ya. Gir, gir, gir. Kafam çarpıyor. O zaman bu ne lan? Hayır. Ya. Takıldığım yere bak. Şaka gibi. Oho, yine buradan mı başlattı beni? Yalnız bölüm hoşuma gitti benim arkadaşlar. Güzelmiş. Acaba önümüzde daha nasıl bölümler var? Çok merak etmeye başladım. Bir de oyunun sonu nasıl olabilir acaba ya? Ben buradan nereden gitmiştim? Ha, buradan. Sonra market sepetine. Niye o kadar uğraştıysam? Karşıya atla. Yetişemedim. Lan! Ne oldu orada? <laughs> Sıkıştım kaldım orada lan.
Aa yok. Ya gir işte oğlum şuraya. İttir, ittir, ittir. Lan dur. Ne oldu lan? Lan buga girdim. <laughs> Buga girdim. Bir dakika. Şöyle bir bakalım. Nereden gidebilirim diye. Şunun üstüne atlayalım abi. Oradan yok, yetişemem. Dolanacak mıyım lan acaba? Bir dakika. Amanın yavaş. <gasps> Lan! Zıplamadı be. Bu sefer buradan deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Denemesine deneriz de. Ya da yok ya, oradan olmaz. Aha. Basmak için yer varmış. Bir tutunacak bir şeye ihtiyacım var benim burada. Zaten bir oyuncuyu en fazla zorlayan şey oyunu bilmemek. Yok abi. Nereden denersem deneyeyim olmuyor. Yolumu bir türlü bulamadım. Açılın lan! Gitmek istiyorum. Takılma be oğlum ya. Havada takılmış de. Atla şuraya. Acaba buradan mı dolanacağız ya? Bunları boşu boşuna yapmaz çünkü oyun. Burada zıplamak için bir yerler var. Bu ne lan? Aldın mı? Ana. Aha. Tutunmak için bir yer gördüm. İlla dolaştıracaksın beni. Nereden gidebilirim? İttir şunu ya. İttirme var mı? Yok. O zaman ittirme yoksa biz de buradan devam edeceğiz. Şöyle atlayayım. He, buradan tutunup oraya mı atlayacağım? Öyle mi yapayım? Güzel. Bunu niye koymuşlar önüme ya?
Nerelerden geçiyoruz arkadaş? Yoğurt. Ya bir kere bizim toptancıda ne işimiz var? Niye burada zıplıyoruz yani? Yok yok, burada sıkışırız. Dur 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 dur. Oraya tekrar atlayayım da. Atlanacak başka bir yer vardır mutlaka. Yok ya, göremedim. Dolanacak mıyız acaba ya? Şuradan bir den atlamayı. Oo, yok, olmuyor. Şuraya denesek yetişir miyiz? Mesafe çok uzak diyecektim. Yok. Aa, yetişiyormuşuz. Ya uzaktan bakınca atlayamayız gibi duruyor. Üstteymiş bu ya. Ya nasıl çıkacağım ben üste? Oha. Hem de bayağı üstte. Atla bakalım şuraya. Lan. Ucu ucuna kurtuldum. Eğil abi şuradan. Ya kafamı vurunca niye yanıyorum ben? Alt tarafı kafamızı vuruyoruz ya. O kadar niye abartmışlar ki? Hayır abi, gidecek bir yer de yok. Şimdi aynı şey yapacağım, yanacağım yine. Çık şunun üstüne ya. Şunun üstüne çık. Çık. Gözünü seveyim, yanma. Aha, atladım. Ama yine gidiş yok. Takıldım arkadaşlar ya. Takıldım kaldım. Ne yapacağım bilmiyorum.
En iyisi yanalım, bir baştan deneyelim şurada. Üste çıkmanın bir yolunu bulmam gerekecek. Geleceğim lan sana. Mutlaka geleceğim. Bekle beni. Üf. Buralara ilk defa geliyorum. Şuraya bir atlanabilecek bir yer yapsalarmış iyiymiş aslında. Şöyle bir ilerlemeye çalışalım. Belki olur ya, bir yer buluruz çıkmak için. Ya kafam çarpıyor. Geri püskürtüyor beni. Atlayalım. Hadi be oğlum, bir yer açıl ya. Bir açıl da zıplayayım işte şuradan. Hemen üstümde ya. Dön dolaş aynı yer. Kafayı yiyeceğim abi. Aha çık işte lan, çık. Hele şükür ya, geldim. Amma zor yapmışlar he. Nereye gitti bu? Az kalsın yanacaktım. Bunu da aldım. Bu sefer de oraya gitti. Buradan devam edelim. Şuradan atla hemen. Hoba.
Ve yavaş yavaş bir bölümün sonuna geliyoruz. Üf, düşecektim az daha. <laughs> Çok gerdi beni oyun ya arkadaşlar. Bir de uykudan uyandım. Bir saat sonra dersim var. Ay ay çok gerdi oyun. Sonunda bu bölümü bitirdim. İlk defa oynadım bu bölümü. Güzeldi ama bir o kadar da çok zordu. 15 dakikadır uğraşıyorum bölümü bitirmek için. Havalandırma ve saklanma bölümü açıldı. Ama o bölümü de bir sonraki Hot Lava bölümünde devam edeyim arkadaşlar. İsteklerinize göre videolar çekmeye devam edeceğim. Ve son olarak yine şunu söylemek istiyorum ki bilgisayar topluyorum arkadaşlar. Şu an RAM, boş kasa eksiğim var. Onlar da tamam olduğu zaman istediğiniz her oyunu, her videoyu çekeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka oyunlarda, başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.